Merhaba gençler, 11. testimizin ilk sorusu karşımızda. Yine bir cümle birleştirme sorusu. Bize tabii ki doğru biçimde birleştirilmiş şeklini soruyor. Birinci cümlemizi okuyalım. Ebeveynler çocuklarının zihinsel ve ahlaki gelişimini ilkokulda başlatmak ister. Ebeveynler böyle istiyormuş değil mi? Okulda başlatılmasını istiyormuş. Hangi gelişimin? Zihinsel ve ahlaki gelişimin. Peki. Bir çocuğun bu gelişimlerinin %70'i ilk 6 yaşta anne ve baba tarafından oluşturulur. O zaman bu iki cümle arasında şöyle bir ifade var. Ebeveynler böyle istiyor ama bu aslında böyle oluyor gibi bir ifade var değil mi? Bu şekilde doğru birleştirilmiş halini bulmamız lazım. A şıkkına bakalım. Bir çocuğun fiziksel ve biyolojik, gerisini okumuyorum. Neden? Çünkü yakaladım burada biyolojik kelimesini. Biyolojikle ilgili bir şey yok benim cümlelerimde. Attım A'yı. B şıkkına geçelim. Bir çocuğun zihinsel ve ahlaki gelişiminin %70'i ilk 6 yaşta anne ve baba tarafından oluşturulmasına karşın, evet böyle demişti değil mi? Ebeveynler öyle istiyor ama aslında bu zihinsel ve ahlaki gelişimlerin %70'i ilk 6 yaşta anne ve baba tarafından oluşturuluyor demişti. Peki ikinci cümlede zihinsel ve ahlaki gelişim demiyor hocam. Ama bu gelişimler diyor. Bu gelişimler derken kastettiği şey onlar işte. Buraya kadar doğru. Devam edelim. Ebeveynler çocuklarının bu gelişimlerini ilkokulda başlatmak ister. İlkokulda başlatmak ister kim? Ebeveynler. Doğru cümlemiz bu. Cevabımız belli ki Bursa. Şimdi diğerlerine bakalım neden yanlışlar. C şıkkına geçtim. Bir çocuğun zihinsel ve ahlaki gelişiminin tamamı. Yakaladık kelimeyi. Tamamı diyor. %70'i halbuki. O yüzden C'yi de attım. Bir çocuğun zihinsel ve ahlaki gelişiminin %70'i ilk 6 yaşta kendiliğinden. Yine bir kelime yakaladık. Kendiliğinden demiyor. Anne ve baba tarafından oluşturulur diyor. O yüzden bunu da atıyorum. Bir çocuğun zihinsel ve ahlaki gelişiminin %70'i ilk 6 yaşta anne ve baba tarafından oluşturulmasına karşın, buraya kadar bir şey yok. Ebeveynler çocuklarının bu gelişimlerini ilkokulda bitirmek ister. Bitirmek değil, başlatmak isterler. E de bu yüzden gider. Cevabımız Bursa.